Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Akbank otomatik ödeme talimatı nasıl iptal edilir adım adım göstereceğim. Faturalar artık otomatik olarak çekilmesin diyorsanız bu videoyu sonuna kadar izleyin. Akbank Mobil uygulaması. Öncelikle Akbank Mobil uygulamasına giriş yapıyoruz. Ana ekrandayken alt menüden transfer ve ödeme bölümüne dokunun. Açılan sekmede aşağı doğru geliyoruz. Transfer ve ödemeleri yönet. Fatura ödeme talimatlarım tıkladık. Listede kayıtlı olan otomatik ödeme talimatlarını göreceksiniz. İptal etmek istediğiniz faturayı seçin ve sola doğru kaydırın. Talimatı yönet. Telefon faturamız otomatik ödeme talimatı. Aşağı doğru geliyoruz. Otomatik ödemeyi iptal et. Yazan yere dokunduk. İlgilenmiyorum. Uyarı: otomatik ödemeni iptal ettiğinde faturanı senin ödemen gerekir. Tamam dedik. Onayı verdikten sonra otomatik ödeme talimatım başarıyla iptal edildi. İşte bu kadar kolay. Akbank otomatik ödeme talimatını sadece birkaç adımda iptal edebilirsiniz. Bu video faydalı olduysa beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.